Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Geometrinin İlacı T Y T A Y T Soru Bankası Üçgende Alan Test beş sayfa doksan dokuz ve yüz ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. A B C üçgen, A B ile A C dik, A D ile B C dik, A B iki kök beş, D C sekiz ise alan A B C kaçtır? Şimdi alan A B C'yi bulabilmek için taban kenarımız ve yüksekliğimiz bizim için gerekli. Hemen şuradan bir ne uygulayalım? Öklit uygulayalım. Şuraya P diyorum. Şuraya da K diyorum. Şuraya A diyelim. A kare neydi? P çarpı P artı K, yani kenarın tamamını çarptığımızda ne uygulamış oluyorduk? Öklit'i uygulamış oluyorduk. O zaman iki kök beşin karesi eşittir. Direkt ne diyeceğim? P çarpı direkt P artı sekiz olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. iki kök beşin karesi yirmi. P çarpı ne geldi? P artı sekiz. Buradan yirmi eşittir iki çarpı on olarak düşünürsem P'yi ne olarak buldum? iki olarak buldum. Şimdi P'miz ikiymiş. iki ile direkt şuradan bir öklit daha uyguluyorum. H kare diyorum. Direkt P çarpı K, yani hamburgerin karesi piyazlı köfte olarak kodlamıştık. O zaman H kare eşittir iki çarpı sekizden H karem on altı ise H'ım da ne geldi? dört olarak geldi. H'ı da buldum. Artık alanımızı bulabiliriz. Neydi alan? Taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki. Tabanımda sekiz artı ikiden on var. Yüksekliğim dört bölü iki. kırk bölü ikiden yirmi olarak cevabımız nerededir? D şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Direkt alan A B D sorulmuş. Yani şu sarı bölgenin alanı sorulmuş. Şimdi iki tane iç açının toplamı neydi? Bir tane dış açı. Yani şurası altmış derece olarak niteledim. Şurası neymiş? otuzmuş. O zaman kenarlarıma ben şöyle bir niteleme yapabilirim. Direkt altı kök ikilik bir kenar var. Ve nerede? Dik üçgenin karşısında. Ve kırk beş kırk beş doksan üçgenim var. Neydi kırk beş kırk beş doksan üçgenimin özelliği? A, A kenarlar. O zaman hipotenüs A kök iki idi. O zaman şurası altı. Buranın da tamamı ne olacak? altı olacak. Ha, bak şimdi. Ne yaptım? Direkt ifade olarak dik kenarı buldum. E benim alanımı bulabilmem için tabanı da bulmam gerekiyor. Direkt altmışın karşısında altı var. Yani A kök üç bir kenarın direkt şuraya A dersem şurası iki A, burası da ne olacak? A kök üç olacak. otuz altmış doksan üçgenin özelliği. A kök üçümüz değer olarak altı ise her tarafını yaptım. Kök üçe böldüm. Kök üçe böldüm. A'mız altı bölü kök üç çıktı. İfadeyi kök üç ile genişlettim. A sayımız altı kök üç bölü üçten direkt ne geldi? iki tane kök üç geldi. O zaman şurası da neymiş? iki tane kök üçmüş.
Peki buradan sonra artık alanı bulabilirim. Alan taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki idi. Tabanım direkt değer olarak nedir? Şurası iki tane kök üçtür. Yüksekliğim nedir? altı bölü iki. İfadeleri sadeleştirirsem ne gelecek? altı kök üç olarak cevabımızı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Bakalım yine beraber. <clears throat> Affedersiniz. Hemen ifadeye bakıyorum. dörde dört bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende direkt taban açılarım kırk beşer dereceydi. İkizkenardaki üçgende. Şurası kırk beş, burası kırk beş. O zaman şurayı tamamlarsam doksan derece olarak kaldı. Peki burası dörde dört ise kenarlar A, A ise hipotenüs A kök iki idi. dört kök iki geldi. Peki buradan sonra artık bakın şurada da bir x uzunluğumuz var. Direkt üç, dört, beş üçgeninde kök iki kat alınmış. beş kök iki, dört kök iki ise buradaki uzunluğumu da üç kök iki olarak ne yapabilirim? Niteleyebilirim. Peki buradan sonra artık A B C'de dörtgenin alanı, yani esasen üçgenin alanı soruluyor bana. Üçgenin alanı neydi? Taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki. Kavun içiyle taradım. Tabanım dört. Yüksekliğim dört bölü iki. on altı bölü ikiden sekiz geldi. İkinci olarak onu da neyle yapalım? Kırmızı ile yapalım. Şuradaki alana bakıyorum. Yine taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki. Yani dört kök iki çarpı üç kök iki bölü iki. Buradan yirmi dört bölü ikiden ne geldi? on iki. Peki ifadede dörtgenin alanı toplam alan demekti. on iki artı sekizden ifademiz yirmi birim olarak cevabımız yirmi birim kare olarak cevabımız nerede gelir? D şıkkında gelir diyorum üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Hemen bakalım. Direkt üçgen verilmiş. A B C üçgen, A B C B, A B C açısı doksandan küçük. A C B kırk beş derece, A B beş ve A C dört kök iki olduğuna göre alan A B C kaçtır? Hemen hamlemi yapıyorum. A noktasından indirdim dikmeyi. Şurası kırk beş ise buraya da ne kaldı? kırk beş. kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliği kenarlar A A ise hipotenüs A kök iki. Hipotenüsüm dört kök iki. O zaman kenarlarım ne geldi? dörde dört olarak niteledim. Peki buradan artık şuradaki B K diyelim şurayı da. B K uzunluğunu da bulurum. Nereden bak? dört, beş ne üçgeni? üç. üç, dört, beş olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Artık alana geçiş yapıyorum. Alan taban kenarı çarpı yükseklik bölü ne diyeceğim? iki diyeceğim. Tabanım yedi. Yüksekliğim dört. yedi çarpı dört bölü ikiden yirmi sekiz bölü ikiden on dört olarak cevabımız nerededir? Dördüncü soruda A şıkkındadır diyorum.
Beşinci sorumuza geldim. A B C üçgen A E ile B C dik, C D ile A B dik. A B sekiz birim, B C on iki birim ise alan A B C kaç birimdir? Şimdi biz üçgenin alanı verilmişse bir taban ve o kenara ait yüksekliğin çarpımı bana neyi veriyordu? Alanı veriyordu. Şimdi gel beraber bakalım. D C şurası. Şurada da tabanı var. O zaman sekiz çarpı D C, bakın yandan üçgenin alanını yazıyorum. Bölü iki değer olarak ne gelecek? yirmi dört. Şunları sadeleştirdim. dört D C yirmi dört ise her tarafı dörde böldüm. D C'yi kaç buldum? altı birim olarak buldum. Yani şurası altıymış. İkincisine geliyorum. A E'yi de farklı bir renkle yapalım. Bak şimdi A E yüksekliğim, taban kenarım kaç? on iki. O zaman on iki çarpı A E bölü iki değer olarak yine ne olacak? yirmi dört. Yine üçgenin alanı. Şunları sadeleştirdim. altı A E yirmi dört ise A E'yi ne olarak buldum? Direkt dört olarak buldum. E burası da dörtmüş. altı ile dördün farkını soruyor. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. Cevabımız iki olarak ne yaptık? Bulduk diyorum. Altıncı sorumuza geldim. Şekildeki uzunlukları verilen çubukta Y, U ve N S doğru parçaları sırasıyla U ve N noktalarında oklar yönünde döndürülerek Y ve S noktalarında çakışması sağlanıyor. Tamam. Buna göre çakışma noktasının U ve N kenarına olan uzaklığı kaç birimdir şeklinde ifademiz ne yapılmış? Sorulmuş. Şimdi bak. Şunu yukarı doğru şöyle bir çakıştıralım. Şuradan şöyle alayım. Şunu da şöyle alayım. Şurası on beş geldi. Bakın yukarıya doğru şurayı U'dan çakıştırdım. Şurasını da yirmi olarak ne yaptık? Çakıştırdık. Peki altta ne kaldı? yirmi beş. Şurası da ne geldi? yirmi beş. on beş, yirmi, yirmi beş direkt üç, dört, beş uygulaması. Direkt üçün beşin üç katı, beşin dört katı, beşin beş katı. O zaman şuradaki direkt hangi noktalarda, e, şuraya K diyelim. Şuradaki K noktasının direkt değer olarak doksan derece olduğunu biliyorum. Buna göre diyor çakışma noktasının U N kenarına olan uzaklığı yüksek ihtimal dik uzaklıktır veya en kısa uzaklıktır demesi gerekiyor. Çünkü dik uzaklığa göre çıkacak muhtemelen cevap alan üzerinden. Benim üçgenimin alanı neydi? Taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki. Taban kenarı yükseklik. O zaman on beş çarpı yirmi bölü iki eşittir diyorum. Diğer ifadeyi de taban kenarı çarpı yükseklik diyelim. Şuradaki yüksekliğe h diyelim. H çarpı taban kenarım ne? yirmi beş bölü iki olarak yazdım. Şu ikileri sadeleştirdim. Şimdi yirmi beşi beşe böldüm beş geldi. on beşi beşe böldüm üç. yirmi beşte tekrardan bir beş kalmıştı. yirmi ile sadeleştirdim. Buradan da ne geldi? dört. O zaman h uzunluğum direkt üç çarpı dörtten on iki olarak cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz altıncı sorumuzda.
Yedinci sorumuza geldim. A B C dik üçgen, A B ile A C dik, E D ile B C dik. C D D B ile direkt uzunluk olarak eşit. Bakın şuradan dik üçgenden bir kenar orta indirilmiş. Direkt böldüğü parçaların uzunluğuna eşittir. Şurayı da eş olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Buna göre alan A E D kaçtır? Şimdi hemen şuradan bir tane ne yapalım? Doğrumuzu çekelim. Bak burada iki tane eş doğru var. Ve indirdiğim dikme dik ise bu bulacağım uzunluk K'ya iki K olarak orta taban özelliğini ne yapabilirim? Kullanabilirim. O zaman ifade K'ya iki K ise böldüğü parçalar da ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Tamamı sekiz ise uzunluğu dörde dört böleceğiz. Şurası dört. üçü buradaysa buraya ne kaldı? bir. Peki bak şurada şunu gördün mü? Bir ne var? Öklit var. Yani bir dik üçgende dik kenardan neymiş? Bir dikme inmiş. Şurada hemen Öklit'i uygulayalım. Şurası değer olarak bir iken şurası dörtmüş. Hamburgerin karesi ne diyeceğim? Piyazlı köfte diyeceğim. Direkt h kare eşittir. Hatta k'nın karesi ama neyse bir çarpı dört olarak niteledim. H kare değer olarak ne geldi? dört ise h'ım iki çıktı. Yani şuradaki uzunluğum k uzunluğum ikiymiş. Peki artık şuradaki taralı bölgenin alanını bulabilir miyim? Bulurum. Bu nasıl bir üçgen? Geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgenin yüksekliği nerededir? Dıştadır. Yüksekliğim iki, taban kenarım üç. O zaman alanım A çarpı h bölü ne diyeceğim? iki diyeceğim. A'mız, tabanımız üç, yüksekliğimiz iki bölü ikiden direkt altı bölü ikiden üç olarak cevabımız nerede gelir? B şıkkında gelir diyorum yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geldim. Hemen bakalım beraber. Şuraya göz, şuraya çizgi diyorum. Gözle çizginin toplamı doksan. Şurası gözken burası ne olur? Çizgi olur. E bak şimdi gözle çizginin toplamı doksandır dedim. Bakın şurada göz var, şurada çizgi var, burada da göz var. O zaman şurası da kesinlikle ne olmak zorundadır? doksan derece olmak zorundadır. Veya şöyle diyelim. A, B, A, B olarak niteleyelim. Üçgenin iç açılarından iki A artı iki B yüz seksen ise görmeyen arkadaşlar için A artı B nedir? doksandır. O zaman şuradaki açı bak birisi A, birisi B. Toplamı ne geldi? doksan. E ne oluştu? Bir dik üçgen oluştu. Tabanım altı, yüksekliğim on. Alan A çarpı H bölü iki yani altı çarpı on bölü ikiden altmış bölü ikiden otuz olarak cevabımız nerede gelir? Direkt C şıkkında ifadenin değerine ulaşabiliriz.
Dokuzuncu sorumuza geldim. Hemen bakalım. Ne var? A B C ve A D C birer üçgen. B A ile A C dik, A D ile D C dik ve A E beş birim, B C on üç birim olduğuna göre alan A B C kaç birimdir? Şimdi bak şuraya çizgi diyorum. Şurası da çizgidir. Nereden? Üçgenin iç açılarından. Gözle çizginin toplamı doksan. E bak burada göz var. O zaman şurası da çizgidir. Hemen peki buradaki uzunluklardan bakın bir ikizkenar oluştu. İkizkenar üçgende karşılıklı kenarlar neydi? Birbirine eşit. O zaman burası da beştir. A E ile A B ne oldu? İkizkenar oldu. E şuradaki B C uzunluğunun tamamını bana ne olarak vermiş? on üç vermiş. E bak şurada bir diklik var. beş ne üçgeni? beş, on iki, on üç üçgeni. O zaman A C uzunluğumuzu da on iki olarak bulduk. E peki artık alanı bulabilir miyiz? Bak tabanın belli, yüksekliğin belli. Alan ne diyeceğim? A çarpı H bölü iki. Yani taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki. on iki çarpı beş bölü iki, altmış bölü ikiden otuz olarak direkt alanımız nerededir? A şıkkındadır diyebiliriz dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. Hemen beraber bakalım. A B C bir üçgen, C E ile E B eşit, C D ile altı, D A yedi, A F dört, F B dokuz birim iken ifadenin alanı kaç birimdir şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi bak tabanlarım eşit mi? Şuradan hemen bölüyorum. O zaman şuradaki alanlarım da ne olacak? Eşit olacak. Bak işaretliyorum. Şu bölgenin alanıyla şu bölgenin alanı ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Şimdi tabana göre yorum yapıyorum. İster soldan başla, ister sağdan. Ben şuradan başlayacağım. Şunlara göre yorum yapacağım. dokuza eğer dokuz A'lık bir alan düşerse dörde dört A'lık bir alan düşmesi gerekiyor. Yeşille işaretlediğim tabanlar eşit olduğu için burası on üç A iken sol tarafta on üç A olmalı. altıya yedi oran var. O zaman burası altı A iken burası da nedir? D A uzunluğu yediyi gördüğü için yedi A, altıyı gördüğü için de altı A'lık bir oranla tabana göre alanlarımı ne yaptım? Oranladım. Buna göre diyor alan C D E yani mavi bölgenin alanı altı A iken alan B E F sarı bölgenin alanı dokuz A'dır. A'ları attım. Her tarafı üçe böldüm. Yukarıda iki, aşağıda ne geldi? üç. iki bölü üç olarak cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. A B ve A C altı birimmiş. Bak hemen çiziyorum şuraya. A B'yi ve A C'yi altı birim olarak çizdim. Şuralara altıyı altıyı yazdım. A B C üçgenini çiziniz. Çizdim. A H B C'ye dik. A H B C'ye dik. Ve A H dört kök iki. Şuradan bir tane A'dan H'ı çizdim. Şuraya H diyorum. Şunları A B C olarak niteliyorum.
Şimdi A H'ımızın uzunluğu değer olarak neymiş? dört kök ikiymiş. Şuraya bir tane dikmeyi attım. Şurasını dört kök iki olarak niteledim. Bak, ikizkenar bir üçgen olduğu için şuradaki kenarların uzunlukları da nedir birbirine? Eşittir derim. Hemen şu alt tabanı bir bulalım. Şuraya x diyorum. X'imin karesi artı dört tane kök ikinin karesi eşittir altının karesi olarak yazdım. Şurayı. X kare dört kök iki on altı çarpı ikiden otuz iki. altının karesi otuz altı. Al otuz ikiyi sağ tarafa. X kare dört ise x'im nedir? ikidir. O zaman şurası iki iken diğer kenarımda nedir? ikidir. Peki artık alanı niteleyelim beraber. Alan taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki. Tabanda iki artı ikiden dört var. Çarpı yüksekliğim dört kök iki bölü iki. on altı kök ikiyi ikiye böldüm. sekiz kök iki olarak alanı nerede? C şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum on birinci sorumuzda. on ikinci ve son sorumuza bakalım. Bir sulama aracına yerleştirilen arazi ölçme aracına ait iki sensör ile aracın kaç metrelik bir alanı suladığı cihaz ekranında görülmektedir. Bu cihazın üçgensel bölgeleri sınırladığı kıs-, suladığı kısım ve cihazın yaptığı ölçüm verilmiştir. Şimdi bak, iki tane orta taban verilmiş. Orta taban. O zaman şu iki doğru birbirine paralel olmak zorunda. İfadeyi çünkü ne yapmış? Kenarlardan eş bölmüş. Ve aynı zamanda şuradaki oranım K'ya iki K olarak niteleyebiliriz. O zaman benzerlik oranının karesi neydi? Alanların oranına eşitti. O zaman K bölü iki K'yı hemen ne yapalım? Direkt ifade olarak niteleyelim. Yani, e, direkt K'nın iki K'ya bunun karesi direkt bize neyi verecek? Benzerlik oranını verecek. Hemen buradan ne diyelim? Şunu diyelim. Buradan alanımız direkt K kare veya şunları sadeleştirirsem, e, bir bölü dört olarak ne yaparım? İfademizi yazarım. O zaman küçük alan S iken büyük alan tamamı nedir? dört S'tir. O zaman şurası üç S olarak ne yaptı? Karşımıza geldi. Peki sulanmayan bölgeyi bak cihazda ölçüm veriyor. Sulanmayan bölge ne kadarmış? dört yüz seksen. Sulanmayan bölge de şurada. üç S değer olarak dört yüz seksen ise her tarafı üçe böldüm. S'ini buldum yüz altmış. Yani o zaman şuradaki de sulanan, e, şurası sulanan bölgeymiş. Pardon, sulanan bölge dört yüz seksen iken sulanmayan bölge bir S ile verilmiş. O zaman tamamı dört yüz seksen ise üç S dört yüz seksen ise bir S, yani sulanmayan bölgede, e, dört yüz sekseni üçe böldüğümüzde yüz altmış olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum. Bir sonraki üçgende alan test altının çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, geometriyle kalın.